Merhaba sevgili Akrep Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Çok kısa bir duyurum var arkadaşlar. İkinci bir kanalım var, Haberin Var mı adlı. Tarot'tan bağımsız. Orada daha çok mini belgeseller, işte aktüel bilgiler, gerçek hikayelerden alınan korku hikayeleri şeklinde bölümlerim olacak. İlgilenirseniz, ilgilenmeseniz bile sevdiğiniz insanlara duyurursanız çok sevinirim. Desteklerinizi orada da bekliyorum. Aşağıda linkini veriyor olacağım. Şimdi bakalım Akrep Burcu Aşk kanalımıza dönelim. Oo, 4 tane büyük arkana çıktı ilk sırada. 5. arkana. Bir de enerji kartı seçelim. Dileyenler bu aşamaları ileri sarabilir. Her zaman söylüyorum. Boşuna bekletiyor gibi gözükmek istemiyorum insanları. Ama karıştırmakta durumundayım. Aşk. Biliyorsunuz bunlar partner ya da partner adayınız arkadaşlar. İlişkinizin genel gidişatı ile ilgili olabileceği gibi o dönem belli bir spesifik konuyla ilgili karşılıklı duygularınız ve düşünceleriniz de olabilir. Şimdi partnerin korkularına ve endişelerine baktığımız zaman asılan adam kartı ve perspektif kartı ve çok birbirleriyle bağlantılı ve benzer kartlar arkadaşlar. Şimdi partneriniz bu dönem ilişkiye dair, aranızdaki duygulara dair ya da işte o ilişkiyle ilgili belli konuyla ilgili bir düşünme sürecinden, bir karar verme sürecinden ve olayı farklı perspektiflerden değerlendirme sürecinden ve bu değerlendirme ile birlikte bir aydınlanma yaşama sürecinden açıkçası geçiyor gibi gözüküyor. Önce farklı açılardan bu duruma bakmalıyım. Farklı açılardan bakmadan, bir aydınlanma yaşamadan bu konuyla ilgili ya da ilişkiyle ilgili harekete geçmekten korkuyorum ya da endişe ediyorum gibi bir enerjisi var partnerinizin, dediğim gibi perspektif kartı ve asılan adam kartı ile birlikte. Normalde asılan adam kartı biliyorsunuz ters bir adam vardır. Farklı bir açıdan olayı değerlendirir ve bakar. O yüzden dediğim gibi perspektifle birlikte çok bağlantılı iki kart çıkmış gözüküyor. Umutları ve isteklerine baktığımız zaman Ölüm kartı ve kurbağa kartı. Şimdi arkadaşlar partneriniz ilişkinizle ilgili belli bir takım ya da ilişkinizi etkileyen o konuyla ilgili köklü değişim ve dönüşümlerden açıkçası yenilenme sürecinden geçmek istiyor. Ve bu yenilenme sürecinden sonra da aslında hızlı bir şekilde sıçramak, hızlı bir şekilde aslında bu ilişkiyle ilgili ivme kazanmak istiyor. Fakat dediğim gibi öncelikle bu değişim dönüşümün yaşanmasını bekliyor ve umut ediyor olabilir. Bakın ne demiştim? Aslan adam kartı işte ters durur ve adamın kafasına bir tane hare var. Hale mi? Hare vardır. Evet. Aydınlandığını gösteren. Burada da ölüm kartını da güneşi, yani aydınlanmayı, yeni bir şeyin doğuşunu tam adamın kafasında, yani daha doğrusu kadının kafasında resmetmişler gördüğünüz üzere. Bir şeylerin değişmesi ve dönüşmesi gerektiğini umut ediyor partner. Köklü bir değişim artık yaşanmalı bu durumla ilgili diyor. Ondan sonra bu ilişkinin artık işte neyse durumun ivme kazanması ve hızlı bir şekilde sıçrama yapmasını aslında umut ediyor partnere baktığım zaman. Mesela partneriniz işsiz. Bu sadece bir örnek arkadaşlar. Bununla ilgili köklü bir değişim dönüşüm süreci bekliyor. Bu işsizlik süreci, parasızlık süreci harekete geçmesini engellemiş olabilir. Elime bir para geçse de bir iş bulsam da artık bu iş ivme kazansa gibi. Bu sadece bir örnek. Böyle bir beklentisi, umudu var partnerinizin. Dışsal faktörler ya da merkezi enerji nedir? Sihirbaz kartı ve ev kartı arkadaşlar. Şöyle düşünüyorum. Birçoğunuzun belki de ortak bir eve çıkmak, bir ev almak ama en çoğunuzun arkadaşlar bir yuva kurmakla ilgili. Yani ciddi bir ilişki başlaması, ciddi ilişkinin ciddi bir aşamaya evrilmesiyle ilgili enerjidir ev kartı. Bununla ilgili aslında çok büyük bir istek, çok büyük bir inanç, çok büyük bir dilek enerjisi şu anda ilişkiyi etkileyen merkezi enerji. Ve buna olan inanç ve istek dediğim bu yuvayı kurabilmek, temellerini atabilmek ve oldurabilmek. Yuvayı tırnak içerisinde söylüyorum. Siz anlıyorsunuz tabii ki. Ve dediğim gibi bunun olmasına yönelik, bu temelin atılmasına yönelik de şu anda farkında olun ya da olmayın arkadaşlar. Aslında enerjiler sizden ve ilişkinizden yana gözüküyor bu dönem içerisinde sihirbazın vermiş olduğu güçle birlikte. Partner size baktığı zaman ne görüyor? Partner size baktığı zaman büyülenmiş görünüyor arkadaşlar. Çok değişik bir auranız olduğunu düşünüyor olabilir. Çok büyük bir havanız olduğunu düşünüyor olabilir. Şu anda gizemli bir tavır takındığınızı düşünüyor olabilir. Sizi her ne kadar tanısa da, bir partneriniz olsa da bu kişi.
Ve güçlü ve mağrur, dediğim gibi değişik bir aurası olan bir kişi gözlemliyor ve gizemli olduğunu, eğer şöyle söyleyeyim, eğer dışarıdan henüz çıkmaya başlamadığınız, sizden hoşlanan bir kişi ise dediğim gibi böyle güçlü, mağrur, değişik bir insan olduğunuzu, ulaşılmaz, sihirli bir insan olduğunuzu düşünüyor olabilir. Zaten sizi tanıyan halihazırda zaten partnerinizse bu kişi şu anda özellikle bu konuyla ilgili, özellikle belli bir spesifik konuysa bu, bununla ilgili gizemli ve sihirli davrandığınızı ve duygularınızı çok fazla göstermeden böyle dirençli ve dirayetli ve egolu davrandığınızı, dediğim ulaşılmaz gözüktüğünüz açıkçası gözlemliyor olabilir. Ama karışım kartı nedir biliyorsunuz? Bir sihir ortaya çıkarır, bir büyü ortaya çıkarır ve bu da insana bir güç verir. Güçlü bir karakterde olduğunuzu, güçlü bir duruşunuz olduğunu, her şeyi yapabilme imkanınız olduğunu da gözlemliyor. Gerek bu ilişkiye dair, gerekse hayatınıza dair. Sizden beklentisi ve umudu, daha doğrusu sizden beklentisi arkadaşlar, tılsım dokuzusu kartı ve göz kartı. Şu anda birlikte olmaya olabiliriz, birbirimizden hoşlanıyor olabiliriz, ilişkimiz başlamamış olabilir ya da üst aşamaya çıkarmamış olabiliriz. Şu anda tam manasıyla özgürlüğümüzü kaybetmemiş olabiliriz ama birbirimizden de gözümüzü de kaybetmeyelim gibi. Ne demek bu? Yani gözün benden başkasına kaymasın. Gözün benden başkasını görmesin. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir beklenti var. Çünkü benim gözüm sende. Seni gözlemliyorum. İşte sihirli bir varlık olduğunu görüyorum. Neyse artık işte ulaşılmaz, bağımsız belki de bir karakter. Ama bu göz kontağını, göz irtibatını ya da yani bu aramızdaki bağı kaybetmeyelim gibi bir beklentisi var bu kişinin sizden. Şu an sizi dışarıdan gözlemliyor olabilir. Çok başarılı, çok güzel vesaire bir kişi görüyor olabilir. Önümüzdeki günlerde alabileceğiniz aksiyonlar nedir? Her zaman söylüyorum arkadaşlar, tarot bir enerji okuma sanatıdır. En nihayetinde alacağınız, ortaya koyacağınız tavrı sizin ya da partnerinizin aklınıza verdiğiniz özgür iradeniz belirler. Yani ben burada okuyacağım, gelecekte hissedeceğiniz duyguyu okuyacağım 100 kişi bunu hissedebilir. Ama bunlardan kaçının harekete gerçekten geçeceği tabii ki özgür iradenize kalmış bir olaydır. Aşıklar kartı ve kirpi kartı. Partnere olan duygularınız, aşkınız, sevginiz, hoşlanmanız her neyse arkadaşlar. Bunlar evet devam edecek gibi gözüküyor ve belki de daha da pekişecek ve artacak gibi gözüküyor. Fakat partnere bunu çok yansıtmak istemeyebilirsiniz. Etrafınıza duvarlar örebilirsiniz, etrafınıza dikenler örebilirsiniz ve yanınıza fazla yaklaştırmamak gibi açıkçası bir tavrınız olabilir sevgili akrep burçları. Yani içten içe sevmek gibi, yani dışı semsert, içi yumuşacık gibi böyle bir ruh hali içerisinde olabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Partnere bakacak olursak, Değnek şövalyesi kartı ve dayanıklılık güç kartı arkadaşlar. Burada da ben bu resmi açıkçası biraz anka kuşuna benzetiyorum. Anka kuşu da ateşi simgeler biliyorsunuz. Önümüzdeki günlerde partneriniz bu ilişkiyi oldurmak, belki size çıkma teklif etmek, belki duygularını açıklamak, tutkusunu, arzusunu açıklamak. Halihazırda zaten partnerseniz o konuyla ilgili neyse artık tutkularını, düşüncelerini vesaire size aktarmayla ilgili çok son derece kararlı olacak gibi gözüküyor. Ve bununla ilgili birçoğunun hızlı ve ani bir şekilde size doğru gelmesi, hızlı ve ani bir şekilde iletişime geçme olasılığı yüksek. Fakat bakın ikinci kartın ne dedim? Dayanıklılık dedim. Hemen sizin kartınıza dönüyoruz. Kirpi ve dayanıklılık. Yani bu partneriniz için çok kolay olmayacak gibi gözüküyor. Yani dayanıklılık nedir? Güç bir durumun karşısında dayanıklılık enerjisi ortaya çıkar değil mi? Zaten normal her şey güllük gülistanlıksa dayanıklılığınızı ölçecek bir şey olmaz. Sizin bu tavrınız partnerin dayanıklı olmasını test edecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama bundan galip gelecek gibi açıkçası buna dayanacak gibi gözüküyor partnerinize baktığımızda. Ortak ve merkezi sonuca bakacak olursak arkadaşlar. Kılıç yedilisi kartı ve adalet kartı. İlişkiye dair söylenmemiş ne varsa, kaçılmış duygu ne kadar varsa ya da gizlenmiş gerçek ne varsa, gizlenmiş duygu her ne kadar varsa arkadaşlar, bunlarla ilgili adil ve net ve nihai bir sonuca ve pürüzsüz bir sonuca en nihai sonuçta ve enerjide ulaşılacak gibi gözüküyor sevgili akrep burçları. Yani bu kılıç yedilisi enerjisinin hakkından bu adalet enerjisi açıkçası gelecek gibi gözüküyor. Tarot'un size tavsiyesi ne? Tarot'un size tavsiyesi Kupa Şövalyesi kartı ve zeka kartı arkadaşlar. Evet, bu kişiye karşı bir şeyler hissediyorsun. Evet, bu kişiye karşı duyguların var ve bunları göstermek istiyorsun biliyorum. Fakat bunu yaparken olabildiğince bunu akıllıca yap. Belki de taktiksel yap. Zeka ile yap diyor sana sevgili akrep burçları. Yani karşındakine bazen belki de tırnak içerisinde fettan olmak gerekiyor. Bazen belki de taktiksel yaklaşmak gerekiyor bir ilişkiye. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde taktiği ve akli enerjileri göz ardı etme. Romantik duygularını tamam açıklayacaksan açıkla. Ama dediğim gibi biraz böyle stratejik, biraz böyle taktiksel ve akli bir şekilde partnerine ve ilişkiye açıkçası yaklaş diyor kartlar size. Ay çok her şeyi hissediyorum, çok güzel bilmem ne, her şey çok değil. Dediğim gibi olabildiğince akıllı bir şekilde yaklaşmanı öneriyor kartlar size. Bakın resmi bir kıyafet giymiş, kravat falan takmış farkındaysanız. Yani bir zekayı, bir ağırlığı, bir kendinden eminliği resmediyor burada. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.